Salam dostlar, necəsiz dostlar? Dostlar, bu gün bu gün nəvi boyayım e, e başını yorurs. Dostlar, bu gün nəvi Tonyadan və Davitlikdan parçada göbəy 2 dənə ikonun qalmışdı. Qapçı Viktor Bay ilə qalmışdı. Bu da Viktor Bay ilə oyun qalıb. Şikanı çıxartmışdı. İndi bu da aldan hesab ki ikon deyək qapqoya qalıb. İndi inşallah biz bu da Yunus Victo Baylar'ı kadar çünkü ham mı değil Victo çok yaşanıyor. Onun için arkadaşlar inşallah bu da Victo Baylar çıksın bize. İnşallah. Allah bismillah. Açtık bu paketi. Oy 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 oy. Oy arkadaşlar. Çok Victo mı? Victo mı? Çok arkadaşlar. Arkadaşlar Victo olsun. Qo dostlar, TikTok ilə çıxdı. TikTok ilə çıxdı, qardaşlar. Görürsünüz, TikTok ilə, qardaşlar. Gün nə çıxdı? Gün, gün, günə çıxatdı mənə. Günə çıxatdım. Günə çıxatdım. Və <Sessizlik> skin edeyim. Qardaşlar, bu mən TikTok ilə bayla iç çıxatdım. Görürsünüz kimi TikTok bayıla. Hadi ciddi. Ciddi onu güzelliğe koyak kapıya. O kadar şöyle düzünılmaz bir kapısı çıkarttım. Göbeği görünmüyor tabii. Çevik topayla. Otomatik ediyor ay bunu. Hıh -hı, olsun böyle. Hala tokat çıksınız. Hafif toplayın. Çabuk Nasıl yerine koyalım? Zavallı yerine koyalım. Çünkü parmağını çok güzel oynuyor. Çok yaşamıyorum ben. Güzel bir zirve mi? Ayrıca güzel bir zirven yok. Ses mi yok? Çoğalıyorum. Neyse arkadaşlar bunu sonra yapalım. Neyse. Arkadaşlar artık bir top ayağı da aldık. Eee tabii dönüşün sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah sizə də yaxşı paketdə çıxaq. Önca mən şeyə rəbbini aldım. Vallah qatma unutmayın. Sağ olun arkadaşlar.